Karetta karetta kaplumbağalarını bilirsiniz arkadaşlar. Çok meşhurdur.
Yaz aylarında gelirler bu sahile. Böyle yumurtalarını kumsalın altına park edip sonra geri almaya gelmiyorlar herhalde.
Daha sonrasında burayı terk ederler.
Çıkanlar kendisi suya kavuşuyor. 1000 tane yumurtadan 5-6 tanesi erişkinliğe, cinselliğe ulaşıp soyunu devam ettirebiliyor.
25-30 yıl yaşayacak buradan çıkanlar da denize kavuşacak da hayatta kalıp sonrasında türün devamlılığını.
Aralarından 5-6 tanesi çok zahmetli mesele, çok zor arkadaşlar.
Herhangi bir müdahalede yıkılacak bir ekosistem parçasıdır bu. Gördüğümüz istatistik ve olay döngüsü.
Ama geldim İstuzu plajına. Buraya direkler çakılmış.
Şuradan biri ATV ile geçmiş. Yani şezlong olayını anlayamadım abi. Burada işletme falan olması çok saçma değil mi ya? Buranın etrafının kapatılması.
Bizim, ben dahil buraya giremiyor olmamız gerekmez mi? Bakın bunlar bana sorarsanız kaplumbağa yumurtaları arkadaşlar. Evet.
Şuradan aşağıdan tek başına çıkmış gibi durmuyor. Bu kadar hepsini kendi kazmış <laughs> olamaz bence.
Biraz destek almış olsa da. Evet arkadaşlar, kaplumbağa yumurta kabukları onlar.